Evet, öncelikle herkese iyi akşamlar. Avrupa'daki konumumuzu netleştirecek ve son 16'ya kalmak adına çok önemli bir maç öncesinde buradayız. Kazanmak istiyoruz. Kazanabilecek gücümüz de var. Rakibin kendi organizasyonu ve kendi oyununa bağlı yönlerini biliyoruz. İlk maçtan da çıkaracağımız tecrübeler var. İlk maçta da rahatlıkla kazanabileceğimiz aslında oyunu oynadık. Son 30-35 dakikada çok net hem oyun hem pozisyon üstünlüğü bizdeydi. Değerlendiremediğimiz pozisyonlarımız vardı. Arkadaşlarla hazırlanıyoruz. Hazırlanmaya devam edeceğiz. Daha bir tane daha antrenmanımız var. Yarın kazanıp gruptaki yerimizi çok daha sağlam hale getirmek istiyoruz.
Yasin Bey.
Hocam Medipol Yasin Dağlı, TRT Spor. Hocam Medipol Başakşehir pas oyununun en güzel örneklerini veren takımların başında geliyor. Özellikle son iki maçtır sezon başına göre pas oyununun finalinde bir sıkıntı yaşanıyor. Ve kapanan takımlar karşısında. Bununla ilgili ayrı çalışmanız olacak mı? Bunu nasıl aşabilir Medipol Başakşehir?
Yani biz aslında genelde oyuna hükmeden bir yapıya sahibiz. Dominant bir oyuna talip olduğumuzu devamlı söylemiştim. Buna benzer çok maçlarda oynadık. Yani biz tabii ki gol gelmeyince, skor olmayınca biraz bu şekilde algılanabiliyor. Ama Riga maçı dahil bizim 38. dakikada net karşı karşıya bir pozisyonumuz var. Yani birinci dakikada değil, yani 38. saniyede net bir pozisyonumuz var. Yani futbol gelen bizim gibi oyunu kurma ve biraz oyunu örerek oynama talibi olan takımlar için skor üretmekte biraz daha pragmatik oynamaya gelen çalışan takımlara göre daha zorlu ve komplike hale gelebiliyor. Biraz bunu yorumlarken biraz daha böyle düşünmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani puan kayıpları olacak, mağlubiyetler olacak, kaybedeceğimiz maçlar olacak. Ama biz bu inandığımız oyuna sarılmaya, bize bugüne kadar bu başarıyı getiren, ki bu bir başarıdır. Gerçekten ciddi bir başarıdır. Bu başarıyı bize getiren oyuna sarılmaya devam edeceğiz. Elimizde iyi bir oyuncu grubu var. Gerçekten iyi oyunculardan, karakterli oyunculardan oluşan bir oyuncu grubumuz var. Bizler kendi içimizde değerlendirmelerimizi yaptığımızda memnun olduğumuz, memnun olmadığımız noktaları birçok kez sizlere de dile getirsek de aslında çok doğru yolda ilerleyen bir takımımız var. Yani bugün konuşurken çok samimiyim. Yine yarın deplasmandaki maç benzeri bir maç olacak ama skor daha farklı olacak diye düşünüyorum. Çünkü biz buna göre hazırlandık ve bu gruptan birinci olarak çıkma isteyen bir ekibiz. Bunu da başarabilecek gücümüz, kalibremiz var diye düşünüyorum.
Evet, Deniz Bey.
Hocam, yarın için başarılar öncelikle. Takımdaki son durumu sormak istiyorum hocam. Yarın yararlanamayacağınız oyuncu var mıdır? Sakatlığı devam eden. Özellikle Duarte'nin durumu ve Şiş'in durumu nasıl? Sizden öğrenebilir miyiz?
Leon'un durumu biliyorsunuz bir hafta önce antrenmanda bir ağrısı olmuştu. Bugün ilk defa bizle beraber antrenmana çıkacak. Durumunu değerlendireceğiz. O mevkide tabii ki bizim 23 tane oyuncu yazabiliyoruz. Bu 23 oyuncu arasında sakatlık olduğunda da mevkisel anlamda bazı sıkıntılar da çıkabiliyor. Diğer takımlar bizden daha geniş kadro yazdılar. Biz ne yazık ki 23 kişi yazabildik kadromuza. Bu da bizim için bir handikap gibi görünse de yerine oynayan oyuncular da elinden gelen her şeyi yaptılar. Oynadılar. Oynadığımız maçlarda da iyi maçlarda oynadılar. Baktığınızda çok değişen oyuncu profillerimiz oldu. Hemen hemen her maça 6-7 tane yeni oyuncuyla çıktık biz. Yarın da buna benzer bir durum söz konusu olacak. Kim oynarsa oynasın yine oyunumuza sadık kalarak oynamaya devam edeceğiz. Ama Leon'un yarın 11'de başlayamayacağını söyleyebilirim. Belki sonradan hamle olarak kullanabiliriz kendisini.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi akşamlar.